E, bu Çayırova Emek Mahallesi e, altmış sekizinci sokakta. Bu bölgede e, Çayırova Belediyesi tarafından asfaltlama çalışması yapılıyor da Sayın Başkan. Bunları da tarafınıza sunacağım ben. E, ba-, bu bazı logarların e, açık bırakılması sebebiyle e, vatandaşlarımız yaralanmış, içerisine düşmüşler. E, oradaki yetkili sağlık ekipleri falan ulaştı. Bugün de bizim meclis üyesi arkadaşlarımız bölgede inceleme yaptı. İlçe belediyesi bunun e, bir sudan kaynaklandığını belirtiyor. Bu konuda büyükşehir olarak bir adım atarsak e, daha fazla vatandaşımız zarar görmemesi açısından sağlıklı olur.
Ee, Ali Bey, bilginiz var mı? Tamam, derhal e, çıkıp arkadaşlarla irtibat kurun. Tekrar eder misiniz şeyi? Cadde.
Çayırova, Çayırova Emek Mahallesi altmış sekizinci sokak Sayın Başkan.
Hangi sokak?
Ee, Büyükşehir Meclis üyemizle beraber isterlerse yarın da bir birlikte Halis Bey'le beraber giderlerse daha.
Aldınız mı? Tamam. Halis Bey'le beraber de bakarsınız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ses gelmiyor. İYİ Parti grubu olarak Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Kalburcu Nait Köylü yolları Büyükşehir tarafından yapıldı. Bir bölümü ihaleyle yapıldı. Geri kalan bölümü de Büyükşehir'in ekipleri tarafından yapıldı. Gerçekten ben şunu belirtmek isterim. Gördüğümüz kadarıyla e, Büyükşehir'in ekiplerinin yapmış olduğu yol gerçekten takdire şayan bir yol. Yani tebrik ve takdir ediyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Yani Büyükşehir ekiplerinin daha çok güçlendirilmesi ve bütün yollarımızın Büyükşehir ekipleri tarafından yapılmasını tavsiye ediyoruz Sayın Başkan. Neden mi? Ee, gelip gördüğünüzde çok farklı göreceksiniz. Yani ben samimi olarak konuşuyorum. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydım bunlara ödül verirdim. Ben de size Grup Başkan Vekili olarak ödül vermenizi rica ediyorum. Köylülerimin adına bütün e, başta şahsım adına bütün ekibe teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarımız burada. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hep eleştiri yok. İyi işe takdir de var. Allah razı olsun.